İnnehu leyse min ehlik diyor. O senin ehlinden değildir diyor. Çünkü iman etmemiştir. Çünkü iman etmeyenler arasındadır. Nuh Aleyhisselam orada iman eden müminleri rivayetlere göre bazı hayvan çiftlerini de gemiye alıyor ve Allah göklerin kapısını açıyor. Öyle bir tufan, öyle bir felaket yaşanıyor ki arkadaşlar. Oğlunu Nuh Aleyhisselam davet ediyor. Diyor ki oğlum diyor, gel diyor, sen de gel diyor. Hayır diyor, oğlum tufan kopacak. Buralar su basacak, sel basacak, boğulacaksın, gel diyor. Hayır diyor, ben yüksek dağlara çıkar kurtulurum, senin yanına gelmem diyor. Reddediyor. Tufan yani sel, su geliyor, herkes alıp götürüyor. Sadece gemidekiler kalıyor. İşte Nuh Aleyhisselam iman edenleri gemiye doldurduğunda ve kâle erkebû fîhâ bismillahi mecrâhâ ve mursâhâ inne rabbi legafurur rahim. O insanları gemiye bindirdiğinde Nuh Aleyhisselam diyor ki bu gemi Allah'ın emriyle akar gider, yine Allah'ın emriyle durur. Orada o innehu bismillahi mecraha besmeleyi orada kullanıyor. Nuh Aleyhisselam'da görüyoruz. Aynı şekilde
Hocam Ölü Deniz olmuyor mu? İsrail'de bir kitapta okumuştum.
onu bilmiyoruz. Yani o bu şey tarafına, Cudi Dağı'na, bu Ağrı tarafına geldiği de rivayet ediliyor. Farklı rivayetler var o konuda. Orası bizi ilgilendirmiyor. Nereden gitmiş, nasıl gitmiş ama burada yaşanan hadisenin bize verdiği mesaj. Yine Süleyman Aleyhisselam Belkıs'a bir mektup yazıyor. Bir Belkıs o dönemde başka bir devletin kraliçesi. Öyle düşünün. Süleyman Aleyhisselam da kendi devletinin kralı. Ona tebliğ yapıyor. Davet ederken aynı cümleyi kullanıyor. İnnehu min Süleymana ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Bu mektup Süleyman'dandır. Belkıs'a yazılan mektubun başına onu yazıyor. Süleyman'dandır. İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim ve Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla diyerek ona mektup gönderdiğini görüyoruz. Yine aynı şekilde Peygamberimizin hayatında besmele var ve besmeleyi bizim de hayatımızın merkezine almamızı yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize öğretiyor.
Peygamberimiz kendi döneminde bazı devlet başkanlarına mektuplar yazmış, İslam'a davet etmiş. Davet mektupları olarak geçer. O mektuplara da aynı şekilde besmele ile başlamış. Bundan dolayıdır ki her meşru işin başında besmele çekmek peygamberlerden bize gelen değerli bir mirastır arkadaşlar. O zaman gayrimeşru işlerin, yani meşru iş dediğimiz helal olan işler. Gayrimeşru dediğimizde helal olmayan işler. Helal olan işlere biz besmeleyle başlarız. Dolayısıyla biz Müslüman olarak helal olmayan işlere de yönelmeyiz, yeltenmeyiz. Besmele ile ilgili, Auz Besmele ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yarım saatlik bir süreyi hafif de aşmış olduk. Ama temel ölçümüz sunum yarım saat olacak. Yarım saatten sonra da bir 10 dakika, 15 dakika ne kadar ihtiyaç olursa artık soru cevap faslıyla konuyu tamamlamış olacağız.